Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd.
Ve kâle Osman radıyallahu anhu, Hazreti Osman radıyallahu anh buyurdu ki: Adya'ul eşyai aşaratun. Helake giden, yok olanların en büyüğü aşaratun 10 tanedir. Birincisi alimun la yus'alu anhu. Alimun alim, la yus'alu anhu, ondan soru sorulmuyor. Yani ortada bir bilgi var ama soru soran yok. Çok büyük bir kayıptır yani. Ve ilmun la yu'melu bihi. İkinci kayıp ise ortada ilim var ama ilmin sahibi bildiğiyle amel etmiyor. O da nedir? O da çok büyük bir kayıptır. İlim orada zayi oluyor. Üçüncüsü ve ra'yun savabun, doğru bir görüş, bir fikir ama la yukbalu, kabul görmüyor. Yani doğru bildiğin bir şey var. Onu uygulamaya tatbik ediyorsun ama işte işin diğer tarafındaki cahiller ne yapmıyorlar? Engel oluyorlar. Senin o doğru kararını kabul etmiyorlar. Dördüncüsü ve silahun la yusta'melu. Yani bir silah var, cihat için kullanacaksın. Ama kullanılmıyor. Yani o silah orada garip kalmış. Halbuki de tam kullanma zamanı. Orada kafirler işte çoluk çocuk katliam yapıyorlar. Senin elinde de silah var ama bugün kullanmayacaksan ne zaman kullanacaksın? O mescidun la yusalla fihi, mescid var ama içinde namaz kılınmıyor. O da kayıpların en büyüğüdür. Yani Allah'ın evi kimler tamir eder? Müslümanlar tamir eder. Tamir de iki kısımdır. Hem içinde bulunarak hem de içindeki ihtiyaçları gidererek. Yani onu Müslümanlar yapmasa kimler yapacak? Dışarıdan kafir mi gelip yapacak? Demek ki içinde namaz kılınmayan bir mescid, o da gariptir, en büyük kayıptır. Bir diğeri o mushafun la yukra'u fihi. Mushaf var, Kur'an var. Ama la yukra'u fihi, okunmuyor. Ramazan'dan Ramazan'a belki. O da okumasını biliyorsa, yani araştırma yapılmış, okumak bilmeyen Kur'an-ı Kerim sayısı çok fazla. Veya dini bilgi Nereden aldın dini bilgiyi, nereden öğrendin? İşte ilkokul okurken, ortaokul okurken yaz tatilinde camiye gittiyse oradan belki bir bilgi almış. O da ne kadar bir bilgi, sağlam bilgi değil. Ve mushaful Kur'an-ı Kerim la yukra'u fi, okunmuyor. Ve malun, ortada bir mal var. La yunfaku minhu, ondan infak edilmiyor. Ne zekat veriyor, ne hayır hasenet yapıyor. Belki kendisi de yemiyor. Onu mirasçılar için topluyor. Mirasçılar da arkasından bir Fatiha okumuyor. Ve haylun la turkebu. Yani bir at var, bir binek var ama binilmiyor. O da çok büyük bir kayıptır. Ve ilmu zuhdi, yani zuhd ilmi var, zahid. Zahid yani kalbinde dünya yok, dünya sevgisi yok. Yani cebi parayla dolu olsa da o ceptedir, hesaptadır, kalbinde değil. İşte bu zühd ilmi fi batni men yuridu dünya, kimin içindedir? Men yuridu dünya, dünyayı talep eden kişinin içindedir. Yani ortada bir ilim var ama ilim yanlış kişide. Yani zühd ilmi kimde olması lazım? Dünyayı istemeyen, dünyayı talep etmeyen, dünya peşinde, hırs peşinde koşmayan. İşte eğer ilim dünya peşinde koşanın içindeyse o zühd ilmi, o da büyük bir kayıptır. Ve umrun tavilun, uzun bir ömür ama la yutezevvedu fihi li seferihi, yapacağı ahiret yolculuğu için azık toplamamış. Yani 80 sene, 100 sene yaşamış. Aslında bakıldığı zaman diyelim ki 60-70 Ramazan görmüş, 60-70 Kadir Gecesi görmüş. Bu karşı taraf ahiret için iyi bir azık toplaması gerekirdi. Ama Allah muhafaza heba etmiş. İşte bu 10 şey en büyük kayıptır. En büyük kayıplar nedir? Bunlardır. Ve kâle Ali radıyallahu anhu, Hazreti Ali radıyallahu anh buyurdu ki, El ilmu hayru miras. İlim en büyük mirastır. Altta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi var. Ekrimul ulema, alimlere hani iyi davranın. Fe innehum veresetul enbiya, muhakkak ki onlar peygamberlerin varisleridir. Femen ekremehum, kim onlara ikram ederse fakat ekremallahu ve resulehu, muhakkak ki o Allah'a ve Resul'e ikram etmiştir. Çünkü hangi alim? O alim ki onun Fiil ve hareketleri Allah-u Teala'nın ve Resulullah'ın rızasına uygundur. Yani demişti ki Allah'ın rızası neydedir? O anne babanın rızasındadır. Allah'ın kızgınlığı da anne babanın kızgınlığıdır. Ama hangi anne baba? O Allah'ın rızasını gözeten anne baba. Eğer anne baba namaz kılma diyorsa onların rızası Allah'ın rızası altına girmiş olmuyor. İşte burada da öyle. Alim eğer gerçek bir alimse o varesatul enbiye, peygamberlerin mirasçısıdır. Onun için onlara hürmet, saygı, söz dinlenmesi yapılması lazım. Ve en büyük miras da, en hayırlı miras da ilimdir. Vel edebu, edep de hayru hirfetin, en büyük kazançtır. Yani insanın kazanacağı en önemli şey güzel bir edeptir. Men la edebe lehu, edebi olmayanın ilmi de yoktur. İlminden istifade edilmez. Ve takva, takva da, takva sahibi olma hayru zadin, en güzel azıktır. Yani insanın toplayacağı en hayırlı azık olarak saklayacağı en güzel azık nedir? Hani giyecekten fazla takva sahibi olmasıdır. Vel ibadu, ibadet de hayru bidaatin, en hayırlı maldır. Yani nasıl ki ticarette ne gerekiyor? Bir mal gerekiyor. Öbür tarafta da ticaret yapıyor. O ticaretler neyle olur? Salih amellerle olur. İşte o ibadetler, o ibadetler ne oluyor o zaman? En hayırlı bidaat, en hayırlı mal oluyor. Vel amelu salihu, salih amel, yapılan güzel işler, hayru kaidin, yani seni cennete götürecek en güzel, en hayırlı yönetici, komutan. Demek ki salih amel ne yapıyor? Doğru yola ulaştırma, cennete götürmek için en hayırlı yöneticidir. Ve husnul hulki, güzel ahlak da hayru karin, hem dünya hem ahirette en hayırlı arkadaştır. Demek ki iyi ahlak, güzel ahlak insana hem dünyada hem ahirette ne yapar? Kazandırır ve en hayırlı arkadaştır. Vel hilmu, halim olma, Diyor halim nedir? Diyor ve huve et-teenni fil umur. Yani yapacağı işlerde teenni, yavaş. Ve husnul heyeti, bir de güzel, sabırlı, yani düşünerek, tefekkür ederek, istişare ederek. Bu halim olma hayru vezir, en hayırlı vezirdir. Vezir biliyorsun hani bakan, yani aceleci olmamak lazım. Demek ki tefekkür, tedebbür, ondan sonra efendim istişare, bunlar yapılması lazım. Vel kanaatu, kanaat da hayru ginen, en hayırlı zenginliktir. Kanaat nedir? Allah Teala'nın taksimatına rıza göstermektir. Ayet-i kerime var aşağıda. Men amile salihan, kim salih amel işlerse, kim derken kimdir? Min zekerine unse, erkek olsun kadın olsun fark etmez. Erkek kadın bu konuda eşittir. Yani salih amel hem erkek için hem kadın için. Peki eşitlik var. Yani bazı annelerimiz Resulullah Sallallahu sormuşlar. Hatta temsilci göndermişler. Kendi aralarında konuşabilen, güzel ifade edebilen birisini. Resulullah sallallahu o ayeti okumuş. İnnel muslimine vel muslimati vet taibine vet taibati vel abidine vel abidat. Hep erkek kadın erkek kadın hep aynı gidiyor yani. Ama arada eşitlik olmayan yerlerde ne var? Hatta o kadın öyle gelmiş. Ya Resulallah demiş. Yani erkeklerin malı var. Onlarla sadaka yapıyor. Biz yapamıyoruz. Erkekler cihada gidiyor. Biz gidemiyoruz. Yani arada bazen farklılar oluyor. Mesela cuma namazı erkeğe fazladır. Yani eşitlik olmayan yerlerde oluyor ama bu sefer de Resulullah sellem bu ayeti okuyor. Hani burada artık herkesin demek ki görev taksimatı farklıdır. Men amile salihan min zekerin unsa, zeker olsun, erkek olsun, unsa bayan olsun. Ve huve mu'minun, tabi demek ki amel-i salih ne zaman fayda verir? Eğer müminse. Yani efendim başkası hastane yapmış, okul yapmış, her şey tamam, her şey güzel. Ama cennetin pasaportu da la ilahe illallah Muhammedun Resulullah'tır. Ona güzel bir örnek vermiş dedi o bir tane. Hoca soruyorlar, diyorlar bu elektriği bulan Edison o kadar hayırlı bir iş yapmış, bu adam cennete girmeyecek mi? Cennete girmemesi diye bir şey olabilir mi? Bunu söyleyen de sınır komutanıymış. Hoca ona öyle cevap vermiş. Demiş sen şimdi sınır komutanısın. Oraya gelenlerden sen ne istiyorsun? Pasaport istiyorsun. Edison gelse pasaport yoksa içeri alır mısın? Demiş yok.
Türkiye almam. Yani sonuçta bir şey var işte, cennetin de pasaportu ve huve mu'minun, mümin olacak. Yani ameli salih yetmiyor. Çok salih ameller işliyor, çok hayırlı, fakir fukaraya her türlü insan hakları her şey yapıyor. Ama ve huve mu'minun değilse işe yaramıyor. O zaman فَلْنُحْيَيَنَّ hayaten tayyibe, ona güzel bir yaşam vereceğiz. Bazı tefsirciler bunun manasını demiştir ki el hayatu tayyibetu fid dünya, dünyadaki tayyibe, hoş hayat el kanaatu kanaattır. Yani demek ki ahirette belki onun karşılığı Allah Teala verecek. Ama salih amel işleyenler erkek olsun kadın olsun Allah-u Teala dünyada ona hayat-ı tayyibe, tayyib bir hayat, hoş, güzel bir hayat veriyor. Dünyada yani bu tefsirleri söylemişler bazıları. Ve o dünyadaki hayat da ona kanaat veriyor. Ona kanaat verdi mi o onun için gönlü hoş, kalbi müsterih bir şekilde dünya hayatını sürdürüyor. Ve tevfiku başarı da neye başarı? Littaati. Allah Teala'nın ibadetine. Biz demiştik tevfik neydi? Allah Teala sevdiği ve razı olduğu şeylerde insanı sonuca, muvaffaka ulaştırması. Yani hafızlık yapıyorsun, bitirmeyi sana nasip ediyor ve Allah Teala hafızlığı da ne yapıyor? Beğeniyor, seviyor, onun razı olduğu şeydir. Ramazan'ı tutmaya çalışıyorsun. Allah Teala seni muvaffak ediyor. O tevfik başarı da hayru avnin, en güzel yardımcıdır. Yani yaptığın işlerde sana yardımcı olacak en hayırlı şey nedir? Çıraktır, şudur değil. En hayırlı şey Allah Teala'nın seni o konuda başarılı, muvaffak etmesidir. Vel mevtu, ölüm de hayru mueddebin. Yani en güzel terbiye, edep veren, güzel ahlakları öğreten de ölümdür. Yani nasihat istersen, vaaz istersen ölüm sana yeter. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki aşaratun min hazihil umme, ümmetten 10 şey vardır ki hum küffârun billahil azim. Allah muhafaza, onlar Yüce Allah'ı ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar. Ve yezunnûne ennehumul mu'minûn, ve onlar kendilerini mümin zannediyorlar. Allah muhafaza, yani Kendisi 10 grup Yüce Allah'ı inkar ediyorlar ve bunu yaptıkları zaman da kendilerini mümin zannediyorlar. Bir, el katilu li muslimin ev zimmiyin bi gayri hakkin. Haksız bir şekilde Müslüman olsun, zimmi olan veya zimmi. Zimmi kafir de ama Müslüman beldede yaşayıp vergisini veren. İşte Müslüman olsun veya zimmi olsun sebepsiz yere haksız. Ve ne zaman haklı olur? İyi değil mi? Yani eğer kısas tatbik edilecekse, bu adam birisini öldürmüşse veyahut efendim evliyse, zina etmişse o zaman şeriat ölçüsünde zaten öldürülür. وَالسَّاحِرُ sihirbaz وَالدَّيُّوسُ الَّذ۪ي لَا يَغَارُ عَلَى اَهْلِهِ ailesine, hanımına, eşine gıyret etmeyen deyyus. وَمَانِعُ zekat, zekatı men eden, zekat vermeyen. وَشَارِبُ الْخَمْرِ içki içen. وَمَنْ وَجَبَ عَلَيْهِ الْحَجَّ فَلَمْ يَحُجْ. وَجَبَ عَلَيْهِ الْحَجَّ, yani hac onun üzerine vacip olmuştur. Sağlığı, sıhhati, maddi durumu var. وَلَّ فَلَمْ يَحُجَّ, oysa ki hacca gitmemiştir. Allah muhafaza. Yani kendini mümin zannediyor. Oysa ki Allah muhafaza kafirdir. Bir de وَالسَّعِي fil fiten, ne çıkması için uğraşan, çalışan. Oysa fitnedir fitne. Yani uykuda da uyandırır. Allah rahat etsin. Bir de وَبَايِعُ silah, silah satan, silah malzemesi satan. Min ehlil harbi, savaş kafirlere. Yani şimdi mesela kafirler ile İsrail ile Müslümanlar savaşıyor. Adam kalkıyor İsrail'e silah satıyor. Veya da silah malzemesi satıyor. Bunlar hepsi nedir? Bunlar Allah muhafaza küfre götürür. Bir diğeri nedir? وَنَاكِحُ الْمَرْأَةِ اَزَّوْجَةِ. Yani hanımına ne yapıyor? Hanımına cinsel münasebete bulunuyor. Fi duburiha, arkadan. وَنَاكِحُ zâti rahimin mahremin. Veyahut da zina ediyor. Zâti rahimin mahremin. Yani akrabalık olan birisine. Normalde mesela nikahı düşmüyor. Ama ona rağmen yine kalkıyor, ne yapıyor? Zina ediyor. En önemli nokta burasıdır. Bu 10 tane şey saydık. İn alime hazil ef'ale halalen, eğer bu 10 tanesini halal ad ederse, halal sayarsa o zaman kefera kafir olur. İçeride söylüyor. Ama izâ tekade enne haram, ama eğer bunları itikat etse, dese ki bunlar haramdır, Ama gevşeklikten dolayı veyahut da efendim başka bir sebepten dolayı yapamazsa فَلَا يَكْفُرُ, o zaman inkar, kafir olmaz. Yani bu 10 tane şey, bunlar hepsi nedir? Hepsi sıkıntılıdır, hepsi haramdır. Bunlardan bir tanesini helal görüp, yaparsa o zaman ne olur? O zaman kafir olur. Ama helal görmediği halde, yani helal değildir diyor. Ama hani Allah affetsin yaptım diyor. O zaman günaha girmiş oluyor. وَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: لَا يَكُونُ الْعَبْدُ فِي السَّمَاءِ وَلَا فِي الْأَرْضِ مُؤْمِنًا. Mümin ne gökyüzünde ne de yeryüzünde bir kul. La yekunul abdu, abd kul, fis-semai ve la fil ardi, ne gökyüzünde ne yeryüzünde mu'minen, mümin sayılmaz. Hatta yekune vasulen, ta ki vasul oluncaya kadar. Vasul açıklamada altta diyor ki mutalattifen linnas, insanlara karşı şefkatli, rıfkatli, tahammüllü. Demek ki mümin vasıflarından bir tanesi nedir? Vasul. Yani ulaşılabilir, konuşulabilir, görüşülebilir bir şahsiyet olacak. Mutalattife bakıldığı zaman diyor ki şefkat, sevecen, kibar, sevimli, yumuşak. Yani Müslüman budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın tarifini yapıyor. Olması gereken. La yekunul abdu abd kul fis-semai ve la fil ardi, semavatta ne de yeryüzünde mu'mine mümin sayılmaz. Teyekune vasulen, ta ki vasul olacak. Ve la yekunu vasulen, vasul da olmaz. Hatta yekune muslimen, ta ki Müslüman, Müslüm olacak. Müslüman ne demek? O da Müslüman munkad diyor. Munkada baktığımız zaman sözlükte itaatkar. Müslüman nedir? İtaatkar, güdümlü, yönlendirilebilir, yumuşak baş. Demek ki mümin ne olacak? Vasul olacak. Yani ilk telattuf sahibi, insanların konuşabildiği, insanlarla konuşan. وَلَا يَكُونُ وَسُولًا, vasul da olamaz. Hatta yekûne Müslüman, ta ki Müslüman oluncaya kadar. Müslüman nedir? İtaatkar, güdümlü, yönlendirilebilen, yumuşak başlı.
Yani yumuşak huylu olacak. Ve la yekunu muslimen, Müslüman da sayılmaz. Hatta yeslemen nasu min yedihi ve lisanihi. Ta ki insanlar min yedihi elinden ve lisanihi dilinden emin olacaklar. Peki Müslümanın bir vasfı da nedir? Alameti, belirtisi nedir? Yani demek ki birisi senin elinden korkuyorsa ona elinle zarar verebilirsin. Veyahut da dilinle ona zarar verebilirsin. Ondan korkuyorsa demek ki insan kendini sorgulaması lazım ve düzeltmesi lazım. Çünkü Müslüman, mümin adam ne olması lazım? İnsanlar onun elinden de dilinden de emin olacak, diyecekler ki bu adam bize zarar vermez. وَلَا يَكُونُ مُسْلِمًا, yine Müslüman olmaz. Hatta يَكُونَ alimen, ta ki alim, olgun, kendini bilen, bilgi sahibi, yani en azından günlük ihtiyaçları yapacak. Yani mesela namaz kılması gerekiyor bir günde. O namaz kıldığını en azından bilecek yani kendisine yetecek kadar ilim sahibi olacak. وَلَا يَكُونُ عَالِمًا, alim de sayılmaz. Hatta yekûne bil ilmi amilen, ta ki ilmiyle amel edinceye kadar. Yani boş bir alim olmak yetmiyor. Belki de o bildiğiyle amel etmek gerekiyor. وَلَا يَكُونُ بِالْ ilmi amilen, o ilimle amel etmiş olmaz. Yani amel etse dahi yine amel etmiş olmaz. Hatta yekûne zahiden, ta ki zahid olacak. Zühd neydi zühd? İnsanın dünya rahatlığını terk etmesi, ahiretin rahatlığını talep etmesi için. Yani ahiret rahatını talep ediyor. Bundan dolayı dünya rahatını terk ediyor. وَلَا يَكُونُ زَاهِدًا, zühd sahibi de olmaz. Hatta yekûne veri'an, ta ki vera, takva sahibi oluncaya kadar. Vera yani insanın güzel ameller işlemeye kendini adamasıdır. Bir insan nasıl zahid olsun ki eğer vera sahibi değilse? Yani önce insan vera sahibi olacak, ondan sonra zahid olacak. وَلَا يَكُونُ وَرِعًا, vera'te olmaz hatta yekûne mutevadi'an, ta ki tevazu oluncaya kadar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyaretine giderdi, mütevaziydi. Ulaşılamaz değildi. Yani hasta ziyaretine giderdi, cenaze işlemlerine giderdi, eşeğe binerdi. Yani demek ki deve de var, at da var.
Hani bunlar daha güzeldir, bu olur, başkası olmaz gibi değil. Ve yecibu davetel abdi, bir köle de olsa onu çağırdığı zaman onun davetine icabet ederdi. Yani mübarek tevazuydu. Demek ki insan hatta yekunu mutevadiyen, tevazu sahibi olacak. Ve la yekunu mutevadian, kişi gerçek anlamda da mütevazi olmaz. Hatta yekune arifen bi nefsihi, ta ki kendi nefsini bilinceye kadar. Kendi nefsini insan bilecek ki, kendini bilecek ki, tanıyacak ki ondan sonra tevazu sahibi olacak. Yani insan Allah-u Teala onu neyden yaratmış? Hani bir sudan yaratmış. Boy olarak dağın boyunu geçemez. Yani insan tevazu yapması zaten gereken bir şeydir. İnsan kendini hakikaten bilirse o zaman zaten tevazu da otomatikmen geliyor. وَلَا يَكُونُ مُتَوَادِعًا, tevazu olmaz. Hatta yekûne arifen bi nefsihi, ta ki kendi nefsini bilinceye kadar. وَلَا يَكُونُ arifen bi nefsihi, kişi de kendi nefsini tanımaz. Hatta yekûne âkilen fil kelâm, ta ki konuşmada ne oluncaya kadar, ne konuştuğunu bilinceye kadar. Yani ne olacak? Sözünü bilecek. Sözünü bilip konuşmadıkça arif olamaz. Demek ki bir insan ne zaman arif olur? Ahilen fil kelam, yani konuşacağını, söyleyeceği sözü akledecek, düşünecek, tefekkür edecek, ondan sonra konuşacak. Yani iki sus, bir söyle. Mütevazı olmadıkça vera sahip olamaz. Arif, yani nefsini tanıyan kimse olmadıkça mütevazi olamaz. Bu sözünü bilip konuşmadıkça da arif olamaz. Cezakumullahu hayran kesira.